Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Bugün sizlerle beraber Python serimizin ikinci videosunu çekeceğiz. Bu videomuzda değişkenler ve matematik işlemlerine değineceğiz. Şimdi değişkenler x eşittir 10 diyelim. Ve sonra x dediğimizde 10 değerini döndürecektir bize. X eşittir 8 diyelim. X dediğimizde tekrardan bana 8 değerini döndürecektir. Yani bunlar değişebilen şeylerdir. Biz atadığımız sürece bunlar değişecektir. Değişkenleri sadece yani x, y, z ya da bu şekilde değişkenleri sadece tam sayı mı atayabiliriz? Hayır. Integer yani tam sayı, float ondalıklı sayı, string yazı karakterleri atayabiliriz. Yani x eşittir 4 dediğimde bunun integer şeklinde olduğunu söyleyelim. Yani tam sayı bu. X dediğimde bana 4 değerini döndürecek. Y dediğimde 8.3 olsun. Bunun da float cinsinden olduğunu söyleyelim. Float da burada ondalıklı sayı anlamına geliyor. Y dediğimde 8.3. Z eşittir Maraşlı developerlar olsun. Developerlar. Burada ise string ifade olduğunu söyleyelim. Z dediğimde Maraşlı developerlar yazısını döndürdüm. Şimdi T diye bir değişken oluşturalım. Bu değişkene de x artı y'yi eşitleyelim. Ve ben burada t dediğimde gördüğünüz gibi 12.3 yani x ve y'nin bana toplamını döndürdü. Şimdi arkadaşlar matematiksel işlemlere gelecek olursak bildiğimiz matematiksel işlemler aslında, yani 9 artı 8 17, 9 eksi 8 1, 9 çarpı 8 işte 72, 9 bölü 3 3 değerini falan döndürecek şeyler. Ekstra olarak 8 yıldız yıldız 2 diyerek 8'in karesi yani 8 üzeri 2'yi bana aldırıyor. 7 slash slash 5 diyerek bölümün yani sonucun virgülden sonraki kısmını attırıyor. Sadece tam kısmını veriyor. 7 bölü 5 normalde 1 nokta küsur iken bu sayede sadece bana bir sayısını döndürecek. 7 yüzde 5 diyerek de bana sadece bunun modunu verecek. Yani mod derken de kalanını verecek. 7 bölü 5, 7 bölü 5'ten kalan 2, bu da bana 2 değerini döndürecektir. Biz bu işlemleri de bir değişkene atayabiliyoruz. Yani s diye bir değişken oluşturup 7 %5 diyerek de s'yi de burada bana 2 olarak döndürebilir. Değişkenler sadece tek harfli mi oluşturuluyor derseniz ben burada sadece tek harfli oluşturdum. Oluşturmuyor. Mesela toplam diye bir şey oluşturup 10 artı 20 diyelim. Ve ben burada toplam dediğimde gördüğünüz gibi 30 değerine döndürüyor. Bunları şimdi Visual Studio'da bir dosya oluşturup içine yazalım. New file deyip buradan değişken .py diyerek de bunun bir Python dosyası olduğunu programa tanıtabiliriz. Şimdi x eşittir 10 olsun. Y eşittir 8.4 olsun. Bu arada yanına da hashtag işaretiyle integer yazarsanız sonraki yapacağınız programlarda en azından hatırlaması kolay olur. Bu hashtag'ten sonrası koda dahil olmuyor. Sadece bize bir açıklama satırı oluyor. Z eşittir Maraşlı developerlar olsun. Bunda string ifade olduğunu söylemiştik. T eşittir x artı y olsun. C eşittir x eksi y olsun. B eşittir x bölü y olsun. Çarp da eşittir x çarpı y olsun. Sonrasında üs işlemlerini falan da yaptıralım aslında. Üs, hatta Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim değişken ismi falan verirken. Onun için ü yerine u kullandım. Üs eşittir x yıldız yıldız y gibi. Ardından işte modunu eşittir x yıldız yüzde y diyelim. Sonrasında ondalıklık, yani bu küsuratını almayacağımız için kusurat diye bir şey oluşturup buna da x slash slash y diyelim. Ve sonra bunların hepsini print diyerek de print x, print y, print z, print t, print c, print b, print çarp, print us, yani üssünü aldığımız işlem, print modunu aldığımız işlem, print küsuratını aldığımız işlem. Şimdi bunu kaydedelim ve başlattığımızda programı gördüğünüz gibi arkadaşlar burada sadece başta x'i verdi print x dediğimiz için. Print y, y'yi bastırdı, z'yi bastırdı. Sonrasında toplama işlemini bastırdı, çıkarmayı bastırdı, bölmeyi de bastırdı. Çarpmayı da bastırdı, üssünü de aldırdı. Sonrasında modunu da aldırdı. Yani sadece kalanını aldırdı bize burada. Ve sonrasında küsuratsız kısmını da bize aldırdı. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.